Kerim! Kerim nereye?
Abi şimdi ne oluyor? Alo. Alo Kerim. Kerim. Neredesin?
Hiçbir yerde.
Kim var yanında?
Hiç kimse.
Evet ya da hayır de, yakalandın mı?
Yok! Yanımda kimse yok, ne var?
Oğlum başımız büyük belada, çabuk kurallara gel.
Gelemem.
Ne demek gelemem, ne yapacağımızı konuşacağız.
Gelmeyeceğim.
Saçmalama Kerim, bak jandarma iz peşinde, biz orada bekleyeceğiz Selim'le beraber.
Kerim, jandarma bizi araştırıyor oğlum, çabuk oraya gel.
Tamam.
Bana bak, sakın bir saçmalık yapayım deme. Hiç kimseye görünme, hiç kimseyle de konuşma, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Biz burada nasıl kurtaracağımızı düşünüyoruz. Herif orada nişanlısıyla, kayınpederiyle keyif yapıyor. Oh, kahvaltı ediyorlarmış. Zıkkımın pekini ye. Yaptı etti, şimdi de gelemem diyor ya, gelemem diyor Allah'ın geri zekalısı. Donunu toparladı, fermuarını çekti ya, bitti gitti. Erdoğan temizlesin. Erdoğan temizlesin.
Yeter! Sen başlattın.
Ne oluyor be?
Beyler. Her şeyi sen başlattın aşağılık herif.
Ben başlattım da sen geri mi durdun? Ha? Sadece ben miyim aşağılık? Siz de gelmediniz mi peşimden? Cevap ver Kerim, sana soruyorum.
Tamam sus! Yeter!
Hadi Kerim, hadi oğlum. Hepiniz abandınız uçkurunuza, hepiniz. Yalan mı?
Ortada bir suç varsa bu hepimizin suçu.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Allah'ım ya. Bu da ben hiçbir şey hatırlamıyorum deyip sıyrılacak işin içinden.
Ben hatırlıyorum. Sen de iş üstündeydin. Kız bağırıyordu. Sen kendi alemindeydin.
Sus! Sus Allah aşkına sus tamam.
Onun için akıllı olun. Akıllı olun. Bundan sonra ne yapacağımızı düşünelim.
Teşekkür ederim. Bir telefonumla hemen geldin.
Özür dilerim.
40 yılın başı bir şey istedim senden ha. Aferin ya. Kurtulamadın değil mi o haytalardan? İt gibi peşinden sürüklüyorlar seni de. Ne bu üstünün başının hali? Böyle mi dolaştın bütün gün serseri gibi? Akşamdan beri neredeydin? Şşt! Ya kime diyorum?
Yeter! Yeter, gelme üstüme.
Bana bak dedim sana.
Lütfen git.
Ne oldu sana? Bu adamlar ne yaptı ki sana sen bu hale geldin ha? Hayatında ilk defa bağırdın bana. Ne oldu? Sözüme geldin diye böylesin değil mi? Hiçbiri adam değil onların, hiçbiri. O yüzden hırsını benden çıkarıyorsun. Oğlum ne yaptılar sana? O kadar rica ettiğim halde bana gelemeyeceğin ne oldu? Baksana bir bana. Benim bugün yaşadıklarımdan daha mı önemliydi yaşadıklarına? Sana söylüyorum. Bir genç kızın hayatından daha mı önemliydi?
Ben yapmadım.
Ne diyorsun sen?
Yemin ederim. Yemin ederim nasıl oldu bilmiyorum ama ben yapmadım.
Ne oldu?
Ben o kız öyle bir şey yapamam ablacığım. Ama hatırlamıyorum, hatırlamıyorum işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.